Arkadaşlar merhabalar. Bugün birçok halay türkülerine konu olan Erzincan ilindeyiz. Erzincan'ın tarihi ve turistik yerlerini gezeceğiz. İlk durağımız olan Erzincan merkezde yer alan Ekşi Su'dayız. Ekşi Su mineral bakımından zengin olan maden suyu barındırdığı yerdir. Burada Erzincan maden suyu ve Kızılay'ı Doğu Anadolu'daki üretim yeri burada yer alır. Şimdi Ekşi Su'yu gezmeye koyulalım.
Premium dot com.
Ekşi su, maden suyu aktığı çeşme. Üç tane ekşi su, üç tane de tatlı su kaynaklarından oluşuyormuş. Eskiden öyle ama şimdi bilmiyorum. Burada yazmıyor. Dört tane. Evet, üç tane ekşi su, diğeri de tatlı sudan oluşan bir kaynak. Çift başlıklı kartal Erzincan'ın simgesi olarak anılmaktadır. Arkadaşlar ikinci durağımız yine Erzincan merkezde yer alan Taşçı Konağı.
Premium Beat dot com.
Şimdi şey yapalım. Taşçı Konağı tarihinde bahsedebilir misiniz?
bin sekiz yüz seksen yılında Ermeniler tarafından yapılan tarihi bir bayanlar hamamıymış.
Hı hı.
Bu kadar. Bildiğim en fazla bu.
Tamam, teşekkür ederim.
Premium. Premium Beat dot com.